Arkadaşlar merhaba. Doğu Anadolu ile ilgili bilgilerimizi vermeye devam edeceğiz. Bugün konumuz Doğu Cephesi olacak. Doğu Cephesi'ni anlatırken tabii ki bir önceki dersimizden ben birçok bilginin sizler tarafından hatırlanmasını istiyorum. Doğu Cephesi'ni anlatmadan önce ne yapalım biliyor musunuz? Doğu Cephesi ile ilgili çok daha eskiye dönük, daha geçmişe dönük birkaç bilgi paylaşımında bulunalım ki bir hafızamız bir canlansın, bir jimnastik yapalım değil mi? Beyin fırtınası yapalım. Evet, Kurtuluş Savaşı 1920-1922 arasında işliyoruz. Konu başlığımız Doğu Cephesi olacak. Önce birkaç soru. Evet, sevgili arkadaşlar, 1914-1918 yılları arasındaki Birinci Dünya Savaşı'nda gizli antlaşmalar yapılmıştı ve bu gizli antlaşmalarda Doğu Anadolu kime vaat edilmişti? Birinci Dünya Savaşı'ndaki İtilaf devletlerinden olan Rusya, Doğu Anadolu'yu kendisine istemişti. Ama ne oldu? 1917 Bolşevik ihtilalinden sonra savaştan çekildi Rusya ve Doğu Anadolu'dan pay alamadı. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra, yani 1918'den sonra Doğu Anadolu'da kimlerin işgali var? Kimler işgal etmiş burayı? Sevgili arkadaşlar, sizler de biliyorsunuz Doğu Anadolu'da Ermenilerin işgali var. Ve Ermenilerin amacı da Doğu Anadolu'da bir devlet kurmak. Peki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hangi maddesi Ermeni devleti kurma amacına yönelik olarak hazırlanmıştır? Hatırlıyor musunuz? Amaç Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmaktı. 24. madde arkadaşlar. Hatta ders anlatırken ben Mondros'u anlatırken şöyle demiştim. 2 artı 4 eşittir 6. 24 oradan kodlayalım kafamızda. Doğu Anadolu'daki 6 ilde karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri burayı işgal edebilecek demiştik. Vilayeti Sitte olarak geçiyor o 6 il. Yani Bitlis, Elazığ, Sivas, Diyarbakır, Erzurum ve Van olarak sıralamıştık. Daha sonra şundan da bahsedelim. Doğu Anadolu'da bir zararlı cemiyet var, bir Ermeni cemiyeti. Bu Ermeni cemiyetinin adı ne? Yani Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak isteyen zararlı cemiyetin adı neydi? Hatırlatalım hemen. Hınçak, Taşnak Cemiyeti, sorularda Taşnaksutyun olarak da geçiyor bu cemiyet. Evet. Peki Ermenilerin devlet kurmasına karşı Doğu Anadolu'da hangi yararlı cemiyet mücadele ediyor? Değil mi? Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti sevgili arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz. Peki Doğu Anadolu'da Ermenilere karşı kim mücadele ediyordu? Bir önceki dersimde anlatmıştım. Doğu Anadolu'da Ermenilere karşı Kazım Karabekir'in Osmanlı Devleti'nden kalan, unutmayın, Osmanlı Devleti'nden kalan düzenli ordusu mücadele ediyor ve bu düzenli ordu da TBMM'ye bağlı arkadaşlar, değil mi?
Evet. Bu orduyu TBMM kurmamıştır ama dikkat edin, Osmanlı Devleti'nden kaldı. TBMM'ye bağlandı. Osmanlı hazır bir ordu buldu diyebilirsiniz. Evet. Gelelim şimdi Kurtuluş Savaşı, Ermenilerle Doğu cephesindeki savaşa. Bakın 9 Haziran 3 Aralık 1920 demiş. Tabii sen Haziran'ını Aralık'ını zaten unutursun. Ben bir şey demem. Ama ben şurada bir şey derim. Hocam 1920 yılında yapıldığını bil. Evet, 1920 yılında yapıldığını bil. Bakın ne olmuş arkadaşlar? Doğu Anadolu burası. Biliyorsunuz Doğu Anadolu'da Ermenilerle mücadele eden kim vardı? Az önce söylemiştik. 15. Kolordu'ya sahip Kazım Karabekir var değil mi? Kazım Karabekir bakalım bize nasıl sesleniyor? Böyle bir seslendirme yapalım, canlandırma yapalım. TBMM tarafından Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele etmek için görevlendirildim. Osmanlı Devleti'nden kalan düzenli bir ordum vardı. 29 Eylül 1920'den itibaren Erzurum, Sarıkamış ve Kars'ta Ermenileri yendim. Ermeniler Gümrü'ye kadar çekildiler. Tabii biz bu şekilde seslendirildik daha bir aklımızda kalması itibariyle. Yani buradaki önemli cümleler ne? TBMM görevlendirmiş, Osmanlı Devleti'nden kalan düzenli bir ordusu var ve 1920'de Ermenileri yenmiş, Ermeniler çekilmiş Gümrü'ye kadar arkadaşlar. Evet. Ve bakın ne oldu? Şimdi şöyle anlatayım size. Evet, güzel, gel geri. Şimdi arkadaşlar şu bölgede, bu bölgede Ermeniler yenildikten sonra Ermeniler çekiliyor. Gümrü bölgesine kadar çekiliyor. Ve şu bizim doğu sınırımızın bir kısmı gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaşlar, biz TBMM orduları olarak, düzenli ordular olarak Ermenileri yendik. Ermeniler Doğu Anadolu'daki işgal ettiği topraklardan çekildiler. Hatırlayın, Sevr Antlaşması'nda da bir Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurulması fikri vardı. Ve TBMM'nin Ermenileri yenmesi, TBMM'nin kazandığı, TBMM'nin ordularının, düzenli ordunun kazandığı ilk askeri başarı olarak geçiyor. Ve bundan sonra bir Gümrü Antlaşması yapılacak. Yani Ermeniler çekiliyor ve bir Gümrü Antlaşması yapılıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi biz ne yapacağız? O Gümrü Antlaşması'nın devam. O Gümrü Antlaşması'nın maddelerine bakalım arkadaşlar. Evet. Gümrü Antlaşması'na göre doğu sınırımız Çıldır Gölü ile Aras Nehri hattına uzanacaktır. Ya hocam göller möller önemli mi? Nehirler falan önemli mi?
Önemli. Çünkü bunu ben deneme sınavlarında gördüm. Neden bize de resmi sınavlarda bu bilgi gelmesin? Evet. Ne diyelim? Ermenilerle Çıldır Gölü ile Aras Nehri arasında bir sınır çizildi. Sarıkamış, Kars, Kağızman ve Iğdır Türkiye Devleti'ne veriliyor. Türk Devleti'ne. Burada antlaşmada ilk kez Türkiye adı geçiyor arkadaşlar. Antlaşmada Türkiye adının geçtiği ilk belge Gümrü Antlaşması. Ermenistan hükümeti Sevr Antlaşması'nı tanımayacak diyor. Bunu nereden anlıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle bir klasik kabataslak bir Anadolu yapıveriyorum sizin için. Şöyle İstanbul, artık haritama alıştınız değil mi? Derslerime giren arkadaşlarım zaten bu haritayı her derste görmüşlerdir. Şurası Doğu. Ermeniler bu bölgede miydi? Evet. Ermeniler buradan çekildiler mi Gümrü'ye doğru? Evet. Arada bir sınır çizildi mi? Evet. Arkadaşlar, Ermeniler işgal ettiği bölgelerden çekilirken şu anlama geliyor bu. Biz Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurma fikrinden vazgeçiyoruz. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulma fikri Sevr Antlaşması'nda vardı. O zaman Ermeniler Sevr Antlaşması'ndaki amaçlarından, hedeflerinden, politikalarından vazgeçtiğini burada ortaya koymuşlardır diyebilirsiniz. Evet. Burada şöyle bir bilgi de verelim. Bakın Ermenilerle bir sınır çizildi mi arkadaşlar? Evet, Ermenilerle bir sınır çizildi. Peki Gümrü Antlaşması'yla doğu sınırımızın hepsi çizildi diyebilir misiniz? Hayır. Bakın doğu sınırımızın bir kısmı daha duruyor. Çizilmeyen yerler var. O zaman şöyle diyelim, Gümrü Antlaşması'nda Doğu cephesinde doğu sınırımızın bir kısmı çizilmiştir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet. Diğer bilgimiz gelsin. Ermenistan Misak-ı Milli'yi kabul edecektir diyor. Yani Doğu Anadolu'dan çekilmeleri demek sevgili arkadaşlar zaten Sevr'i geçersiz olarak kabul ediyorlar ve Misak-ı Milli'yi de kabul ediyorlar. Ve Misak-ı Milli'de yine Kars bizim, Kağızman bizim, Iğdır bizimdi. Yani milli sınırlar içerisinde diyordu değil mi? Evet. Düşman ordusuna katılmış olan, bu cümle ayrıntı bir cümle. Düşman ordusuna katılmış olan Ermenilerden Türklere karşı silah kullanmış olanlar 6 ay içinde Türkiye'ye dönebilecektir diyor. Bu kullanmamış olacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Özür diliyoruz burada. Türklere karşı silah kullanmamış olanlar 6 ay içinde Türkiye'ye dönebilecektir diyor. Bu ifade için özür diliyorum. Yani burada Türkiye ne yapıyor? Ermenistan'a bir zeytin dalı uzatıyor. Bana karşı silah kullanmayanlar gelsin kendi bölgelerine yerleşsin. Evet, güzel bir madde aslında. Bizim de demokratik, insan haklarına önem verdiğimiz insancıl bir madde. Ermenistan Türkiye'ye karşı hiçbir düşmanca harekette bulunmayacaktır diyor. Evet. Türkiye'nin koruculuğunda olacak Nahçıvan kendi kaderini kendisi tayin edecektir diyor. Bu sınavda çok çıkıyor. Deneme sınavlarında. Arkadaşlar Nahçıvan özerk bir bölge oluyor. Sorularda buna muhtariyet de der. Nahçıvan özerk bölgesi kuruluyor arkadaşlar. Evet. Devam. İki ülke arasında diplomatik ilişkiler kurulacak. Tamam, kurulsun. Konuşarak çözüyoruz zaten sorunlarımızı. Bu da güzel. İletişim hatları geliştirilecektir diyor. Bu da güzel bir madde. Diplomatik ilişkilere önem verildiğinin göstergesi. İki taraf birbirinden savaş ödeneği, savaş tazminatı istemeyecek diyor. Yine bu Gümrü Antlaşması'na karşılıklı yardım maddeleri de var arkadaşlar. Evet. Gümrü Antlaşması'nın önemine gelelim. Arkadaşlar, TBMM'nin bağımsız bir devletle imzaladığı ilk antlaşma Gümrü Antlaşması. Yani ilk siyasi başarısı TBMM'nin ilk diplomatik başarısı. Siyasi başarı ve diplomatik başarı yorumlarını nereden yapıyorum? Çünkü arkadaşlar bu bir antlaşma. Bakın, Gümrü Antlaşması'ndan önce biz Ermenileri Doğu cephesinde yendik ya. Ermenilere karşı kazandığımız askeri başarı TBMM'nin kazandığı ilk askeri başarı. Ama antlaşma ilk siyasi başarı olarak sorularda geçer. Ermenistan TBMM'yi tanıyan ilk devlettir. TBMM'ye bağlı orduların kazandığı ilk askeri zafer siyasi bir zaferle tamamlanmıştır. Misak-ı Milli'nin bir kısmı gerçekleşmiştir. Kurtuluş Savaşı'nın Doğu cephesi kapanmıştır. Artık Doğu'da bir askeri mücadele yok. Dolayısıyla Doğu'daki askeri birliklerin bir kısmı güneye ve genellikle de tabii ki Batı cephesine sevk edilmiştir.
Bundan sonra Sovyet Rusya ile TBMM arasında görüşmeler başlıyor arkadaşlar. TBMM'nin gücü artıyor. Nasıl artmasın değil mi? Yeni bir meclis var, yeni bir hükümet var, Ankara hükümeti. Yeni bir devlet kuruluyor sevgili arkadaşlar ve burada şunu söyleyeyim, biraz da yakınlaşayım size. Bu TBMM'nin uluslararası alanda nasıl gücünün artmaya başladığını da göstergesi. Bir uluslararası antlaşmaya, diplomatik bir antlaşmaya imza atıyor Türkiye. Ve Türkiye adının geçtiği ilk uluslararası antlaşma. Bu tabii ki devlet kurma yolunda atılan önemli adımlar arasında yer alıyor arkadaşlar. Evet. Bir açıklama yapmışız. Antlaşmadan bir gün sonra, Gümrü Antlaşması'ndan bir gün sonra Ermenistan Sovyet Rusya tarafından işgal ediliyor arkadaşlar. Ve Sovyet Rusya Ermenistan Cumhuriyeti kuruluyor. Bu yüzden de Gümrü Antlaşması onaylanamıyor. Yani çok resmiyete dökülemeyen bir antlaşma. Ama bu Gümrü Antlaşması ileride Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'na da bir temel oluşturacaktır diyebiliriz. Evet. Şimdi şurayı da sildikten sonra Gümrü Antlaşması 1920. Bir de şöyle görelim cümlelerimizi. TBMM'nin ilk siyasi başarısı Gümrü Antlaşması. TBMM'yi tanıyan, TBMM'yi ilk kez tanıyan Ermeniler olmuştur. Ermeniler Sevr'in geçersizliğini, Misak-ı Milli'yi kabul etmiştir. Geri gel Samet, geri gel. Bu cümleye nereden ulaşıyoruz? Çünkü Doğu Anadolu'da devlet kurmak isteyen Ermeniler Doğu Anadolu'dan çıktılar ve Sevr Antlaşması'nda da burada bir Ermeni devleti kurma politikası vardı. Ermeniler tıngır mıngır terk ettilerse Doğu Anadolu'yu artık Ermeni devleti kurmak istemediklerini ortaya koyuyor diye bir yorum yapabiliriz. Evet, devam edelim şimdi. Yani Ermeniler Sevr'in geçersiz olduğunu, artık biz Doğu Anadolu'da bir devlet kurmak istemiyoruz düşüncesini kabul ettiler. Ve Misak-ı Milli'yi kabul ettikleri anlamına geliyor bu. TBMM'nin gücü artıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi burada ben size başka bir şey söyleyeceğim. Bu anlattığım ifadeler dersin sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ben az önce ne dedim size? Şurada bir Gümrü Antlaşması var.
Doğu sınırımızın hepsi çiziliyor mu? Hayır. Bakın doğu sınırının da geri kalan kısmı ne olacak değil mi? Buralar ne olacak? Doğu cephesi kapanıyor. Buradaki askeri birlikler batıya ve bir kısmı da güneye sevk ediliyor ama doğu sınırımız sevgili arkadaşlar daha sonra çizilecek diğer imzalanacak diğer antlaşmalarla çiziliyor. Gümrü Antlaşması'ndan sonra burada ileride göreceğiz tabii ki bu konuyu. Moskova Antlaşması ve ondan sonra da Kars Antlaşması olacak. Bu antlaşmalarla en son Kars Antlaşması'yla Doğu sınırı kesinlik kazanacak. Evet, Doğu sınırımızı çizen antlaşmalar diye bir başlığımız var. Doğu sınırımızın çizilmesini sağlayan birinci antlaşma Gümrü Antlaşması, ikinci antlaşma Moskova Antlaşması, üçüncü antlaşma Kars Antlaşması. Kronolojik sıraya göre arkadaşlar, İlköğretim gruplarında da çok onların aklında kalması anlamında basit bir mantıkla anlatmıştım birkaç defa. Bunu şöyle kodlayalım kafamızda. Doğu cephesindeki, pardon, Doğu bölgesindeki doğu sınırımızı çizen antlaşmaların kodlamasını GMK kronolojik sıralaması Gazi Mustafa Kemal diye kodlayalım kafamızda. Gazi Mustafa Kemal, Gümrü, Moskova, Kars. Gazi Mustafa Kemal, Gümrü, Moskova, Kars arkadaşlar. Bu şekilde kodlayalım kafamızda. Gümrü. Ama şunu unutmayın bakın. Gümrü'den sonra cephe kapanıyor. Cephe kapanıyor. İlerleyen yıllarda bir sene sonra bu antlaşmalar imzalanacak. Moskova ve Kars antlaşmaları arkadaşlar. Evet. Şimdi geri gel Samet, geri gel Samet. Şimdi ben size daha Güney cephesini anlatmadım. Batı cephesini anlatmadım. Burada şöyle bir bilgi paylaşacağız sizle. İlerleyen konu bittiğinde bu söylediğim cümleyi daha iyi anlayacaksınız. Yani Güney cephesi bitsin, Batı cephesi bitsin. Bu söylediğim cümleyi o zaman daha iyi kavrayacaksınız. Az sonra söyleyeceğim cümleyi. Ama şimdiden söylüyorum. Oraya da bu bilgiyi öğrenebilen arkadaşlarımız taşımasını bilsin. Sevgili arkadaşlar, Gümrü Antlaşması 1920 yılında imzalandı. Moskova 1921 yılında imzalandı. Kars Antlaşması da 1921 yılında.
Bundan sonra cephe kapandı. Güneyde ve batıda savaşlar devam ediyor. Arkadaşlar, Batı cephesinde yapmış olduğumuz 1. İnönü Savaşı'ndaki başarıdan sonra Moskova Antlaşması'nı yapıyoruz. Nerede? Nerede? Doğuda. Dikkat, doğuda. Açıklayacağım, acele etmeyin. Sonra yine Batı cephesindeki Sakarya Savaşı'ndaki başarıdan sonra da Kars Antlaşması'nı imzalıyoruz. Nerede? Doğuda. Hocam, Batı cephesini söylüyorsunuz ama doğuda antlaşma imzalanmıştır diyorsunuz. Ne demek istiyor hocanız? Benim demek istediğim olay şu arkadaşlar. Batı cephesinde ileride de göreceğiz. İnönü Savaşları, Eskişehir, Kütahya, Sakarya, Başkomutanlık var. Buradaki askeri başarılar Doğu bölgesine, şu bölgeye ileride siyasi başarı olarak yansıyor. Diplomatik bir başarı olarak yansıyor. Buradaki askeri başarılardan sonra burada siyasi antlaşmalar imzalanıyor arkadaşlar. Unutmayalım bu cümlemizde. Bakalım gelmiş mi altına not olarak, devam edelim Samet. Yorum yapıyoruz. Batı cephesindeki askeri başarılar Doğu bölgesine diplomatik bir başarı olarak yansıyor. Yani şöyle düşünün. Şimdi ben size burada bir konu anlatıyorum. Siz konuyu öğrendiniz. Sonra bir gün bir yarışmaya katıldınız. Değil mi? Bir yarışmaya katıldınız. O yarışmada bu anlattığım yerden bir soru çıktı ve yaptınız. Normalde siz bunu sınava hazırlanmak için yaptınız ama yarışmada da sordular ve bildiniz. Burada öğrenmiş olduğunuz bilgi oraya yansımalarda bulundu arkadaşlar. Veya şöyle düşünelim. Diyelim ki bir arkadaşımızla sorun yaşıyoruz. Sorun yaşadığımız arkadaşımızla kavga ediyoruz. İyi de örnek olmadı ama biraz sert bir örnek oldu. Onu bir güzel dövüyoruz. Mahvediyoruz. Ağzını burnunu kırıyoruz. Sonra başka taraftaki kişiler size bakıp bu güçlü, bundan uzak duralım ve onunla anlaşalım diyerekten sizle sorunu olan insanlar sizle anlaşmaya çalışacaktır. Yani burada o kişiyi dövmeniz başka kişiler tarafından size yakınlık gösterilmesine sebep oldu. Buradaki başarınız oraya yansıdı. Veya şöyle düşünelim.
Bir ders yapıyorsunuz. Bir ders yaparken sallıyorum matematik dersi yapıyorsunuz. Matematik dersinde öğrendiğiniz bir bilgi var, Bu matematik dersindeki bir bilgi başka bir yerde size geometri alanında yardımcı oldu. Yani çok da fazla örnekleri sulandırmanın anlamı yok. Burada yine Batı cephesini anlatırken de söyleyeceğim size. Buradaki askeri başarı ileride Güney ve Doğu bölgesinin siyasi başarı olarak yansımalarda bulunuyor arkadaşlar. Evet. Şimdi burada dersin sonunda size ayrıntı bir antlaşmadan bahsedeceğim. Sevgili arkadaşlar, her kaynakta yazmaz. Başına da ben ünlem koydum. Siz de bir yere not alın. Bulamazsınız bunu her yerde. Batum Antlaşması denilen bir antlaşma var 1921 yılında. Batum nerede? Gürcistan'da değil mi? Gürcistan'da. Gürcüler ile TBMM arasında imzalanıyor. Bu antlaşmada Batum Türkiye'ye veriliyor. Batum Misak-ı Milli sınırları içerisinde arkadaşlar. Moskova Antlaşması ile Batum daha sonra Sovyet Rusya'ya bırakılıyor. Az önce anlattım. Mesela geri gelelim, geri gelelim. Bakın şurada Moskova Antlaşması var ya. Mesela bu arasında bir Batum Antlaşması var. Batum Antlaşması'nda biz Batum'u alıyoruz. Ama sonra Moskova Antlaşması'nda Batum'u vereceğiz. Devam edelim. Ve bu Moskova Antlaşması'nda Batum'un Gürcistan'a verilmesi Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz olarak karşımıza çıkacak. Onu da Moskova Antlaşması'nda söyleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Sıradaki cephemiz tabii ki Güney cephesi olacak arkadaşlar. Dersimizi burada sonlandırıyoruz. Yani konular arasında bir anlam bütünlüğünü yakalama açısından ne anlattık? Doğu cephesini anlattık. Doğu cephesiyle ilgili geçmişe dönük bazı bilgiler verdik. Artı Kazım Karabekir'in yaptığı çalışmalardan bahsettik. Gümrü Antlaşması'nın maddelerinden bahsettik. Maddeleri tabii ki ayrıntılı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama özellikle Gümrü Antlaşması'nın önemini unutmayalım. Önemiyle ilgili sorular çıkacaktır karşımıza. Ama artı maddelerini öğrenen, ezberleyen arkadaşlarımız da diğer arkadaşların bir adım önde olacaktır. Vakit kaybetmeden tabii ki Güney cephesine geçeceğiz ayrı bir dersimizde. Şimdilik görüşmek üzere.